YouTuber kralına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün P K X D'nin yeni bölümündeyiz. Ve bugün evcil hayvan sezonu gelmiş. Vay. Ve şimdi bu eve gireceğim. Ve orada şöyle diyor. Bazı yavru hayvanlar vur, bul ve onu annesinin yanına götür ama evcil hayvanlar sanırım uçuyor. Bana öyle geldi. Aa, burada kapılar var. İki tane. Hı. Yani eğer bu paralı değilse ve şu yeşil şeylerle satılıyorsa ya da bu sarı şeylerle alırım. Yani paralı değilse gerçek hayattaki şeylerle, yani inşallah öyle değildir. Şimdi ev, ev, evin dekorları güzel gibi. Hani valla çok iyi. Ha, iki katlıymış lan ev. Aga be, kara gümrük yanıyor. <gasps> Gizli oda var. Ana, minik balkon. Kon değilmiş. Evin çıkışıymış. Kardeş kaça satıyorsun? Söyle, konuşmuyor. Ne diyorsun? Vay ne olan üç adet sadık do. <gasps> Dur bir dakika, benim kaç tane üç tane aynı olan bir sadık dostum var? Bak, bir bakmam gerek. Şimdi kedim var. Hudi, pemboş, pırtık. Bir sürü var. Aa, pırtık ve tort aynı. Ve pordi pordi renk ve tanta forte torti. Dur, iki tane torti var. Pota kral gücü. İki tane köpeğim var. İki tane de bu ördekten var. Köpek daha hızlı çıktığından onlardan alacağım. Aa, buldum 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 buldum. Arkadaşlar buldum. Bunun anası kim? Bu galiba. Bunun anası kim? Ah, buldum. Böyle bir yerlerde bunu görürsem de anladım. Anladım. Tamam, şimdi bulmam gerek. Kesin bir yerlerde vardır. Denizin buralara bakacağım. O ne oğlum? Aha, bir tane buldum. Gel lan buraya, gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel dedim buraya. Gel dedim. İki oldu. Evet arkadaşlar, tam beş tane toplamalıyım. Ha, seni buldum. Al gel. Kaç? Üç oldu. Üç. Dört ve beş kaldı arkadaşlar. Ha, son iki tane. Bulurum ya. Üç tanesini bulduysam diğer ikisini de bulurum. Yukarıya çıkayım. Belki yukarıdadır bir tane minnoş. Bebek. Burada var mı?
Buranın arkasında olacağı eminim. Yok. Ama belki bu yukarılarda vardır eminim arkadaşlar. Hmm, nerede? Nerede? Lan nerede ya? Abicim hiç evcil hayvan bulamıyorum ya. Ne? Alışveriş X'de mi? Nereye geldi bu? Arkadaşlar bu bu yeni geldi. Galiba. Aa, hiç görmedim. Alışveriş X'de. Ne diyor ki? Ne anlama geliyor? Ben bir bakacağım arkadaşlar. Bir bakayım ne anlama geliyor bu. Oyundaki oyunda bir şeyler mi alacağız yani? Oh, çok iyi. Oha. Hmm, karakterlere bak. Çok güzel. Evde kolları. Çok iyi. Çok iyi lan. Mükemmel. Oh, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok, çok güzel. Oh, harika. Harikalar diyarı. Hmm, bu yer açılmamış. Bu yer yakında. Oh, parti yeri var. Parti yeri var. Arkadaşlar burada yakında diyor. Sanırım oraya yeni bir yeni güncelleme gelir arkadaşlar. Sanırım yeni bir güncelleme geldiğinde bu yakında yazan yerler açılacak galiba. Çünkü burada o tabelalardan var. Şimdi diyelim bir tane filmle alakalı geldi herhalde. Onunla ya da bir güncelleme geldi, onunla alakalı gelebilir arkadaşlar. Aa, bakın üst katla. Aa, arkadaşlar burada da yakında diyor. Yani arkadaşlar şimdi eğer bir tane güncelleme gelirse onunla alakalı gelebilir yani şu an. Bu arada buradan istediğimizi alabilir misiniz? Bu arada arkadaşlar eskiden şey e, robot yeri ve e, hani şu robot yeri ve pet shop'ta da yakında gelen bir yerler var, vardı ya, onlar aklıma geldi. Aga be eski günler. Kara gümbük yanıyor. Bu arada arkadaşlar eğer bir tane herhangi güzel bir şey gelebilir yani. Çünkü yanında diyor. Belki futbol şeyi gelebilir. Bir kere oyuna futbollu bir şey gelmişti. Belki futbol şeyi gelebilirdi. Bu ne oğlum? Bu niye karanlık? Uzaktan öyle görünüyor herhalde. Oğlum oyun bug'a girmesin lan. Oyun bug'a maga gelirse vallahi bittim. En baştan hesap açmaya... En baştan hesap açarım lan. Bütün her şeyim gider. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Burada evet işte burada uçan bir tane yavru var. Aha tam burada. Ve ben bunu nasıl alacağım lan? Ama ben bunu alamıyorum. Arkadaşlar çok saçma direkt. Direkt hayvan uçuyor.
Bu oyunun bug'ı mı yoksa böyle komiklik olsun diye mi var? Hiç anlayamadım. <gasps> Aha bir tanesini buldum. Gel lan buraya. Hı. Dört. Herhalde beşincisi o havada olan çünkü. O bir tanesi. Çünkü onu nasıl alacağımı da bilmiyorum. Evet. Dört. Ve tek o havadaki kaldı. Ben o havadakini nasıl alayım ya? Hocam havada ama çok kötü. Lan. Pet nerede? Arkadaşlar. Pet az önce buradaydı. Size söyleyeyim, pet az önce buralardaydı arkadaşlar. Az önce burada değil miydi? Lan oha. Nasıl lan? He, anladım. İlk önce böyle bir tane pet gördüğümüzde havada oluyor. Herhalde bir yerde kesin olur. Çünkü az önce yukarıdaydı. Nare elli altın kazandım ben. Nasıl lan? Arkadaşlar ben, arkadaşlar ben şu an şaşırdım iyice. Bu ne alaka? Bu ne? Buradan çıkınca ne oluyor? <gasps> Gizli kutu var. Kutu var, kutu var, kutu var, kutu. Kutuyu alacağım, kutuyu alacağım, kutuyu alacağım, kutu. Merhaba Aslan abi. Alacağım ben o kutuyu. Ve ben havada yürüyorum. Hayır, hayır ya. Düştüm, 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 düştüm. Düştüm de düştüm. Tamam, az önce buradaydı. Havadaydı o. Şimdi onun Allah bilir nerede bulacağım. İçimden... Oh! Orada. Gel la sen. Sen kaçıyor mu? Kaçıyor musun sen? Gel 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 gel. Gel ya, suyun içine girdi. Dur koş. Koşarak hızlıca yakalayacağım. Gel. Oğlum ahtapot ne alaka oyunda? Gel. Oh! Yakaladım beşincisinde. Yes. Arkadaşlar sonuncusunu yakaladım. Bu ne alaka? Ee? Arkadaşlar ben orada az önce burada bir tane gördüm de. <gasps> Kutu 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 kutu. Yay, beleş kutu.
Arkadaşlar az önce ben sonuncusunu topladım, gördünüz. Orada bir tane altıncısı vardı. Doğru gördünüz değil mi? Tam buradaydı. Ve böyle kaçıyordu. Yani ne alaka? Oyunda bug falan mı var oğlum? Lan ne oldu karakterime? Arkadaşlar oyun bozuldu. Arkadaşlar ben oyuna bir tekrardan gireceğim. Doğru mu? Oyun bozuldu lan. Ben yanlış oyuna girdim. Arkadaşlar az önce dedim, direkt oyun bozuldu. Size söyleyeyim. Yani ne olduğunu anlamadım ama o ağaçtaki kutuyu alacağım. Ve bir de orada bir tane daha pet vardı. Gördüğünüz gibi. Ben beş tane toplamama rağmen orada vardı. Ne alaka onu bile bilmiyorum arkadaşlar. Ne anlama geliyor bu? Wow. P K X D. Aga be, eski karakterlerim vardı. Eskiden bir sürü karakter yapmıştım. Bir dakika, eskiden bir sürü karakterim vardı. Ya ben onları zaten kaydettim. Şem ve bu karakterim süper abicim ya. Ben karakterimi değiştirsem. Hangisini taksam ki bu? Oldu. La bu kim? Bu mu? Bunu mu taksam? Hmm. Yok, ben kral tacıyla bu var. Aslında bu da güzel ama arkadaşlar.